Bir şarkı, bir an, bir bakış hayatımızı ikiye böler. Önce ve sonra. Hoş geldin. Bugün sana antik bir aşkın, hatta bir tür yasın hikayesini anlatacağım. Orpheus ve Evridiki. Bu hikaye binlerce yıldır anlatılıyor çünkü içinde hepimizin bildiği bir şey var. Kaybetmek. Orpheus Yunan mitolojisinde müziğin insanıdır. Rivayete göre annesi Muselerden biri Calliope'dir. Yani müzik yeteneği genlerinde vardır. Apollo bile Orpheus'un sanatına hayran olur ve Hermes'in icat ettiği lir onun elinde başka bir boyut kazanır. Lir yedi telli bir enstrümandır. Orpheus da ona iki tel daha ekler. Böylece onun şarkıları sadece insanları değil, doğanın kendisini de etkiler. Ve sonra Evridiki, bir nimf, yani doğanın ruhlarından biri. Orpheus'un hayatında sadece bir sevgili değil, her notanın anlamıdır. Onların aşkı göz göze gelince kalbi hızlanmak değil, dünyanın tüm ritminin tek bir bedende karşılık bulmasıdır. Orpheus liri Evridiki için çalar. Evridiki'nin nefesi Orpheus'un melodisini tamamlar. Fakat mutluluk uzun sürmez. Bir gün Evridiki çayırlarda dolaşırken Aristaios adında bir çoban tarafından kovalanır. Koşarken bir yılana basar ve o an yılanın zehri Evridike'nin bedenini ele geçirir. Orpheus'un dünyası çöker. Orpheus pes etmez, yasın ağırlığını müziğe dönüştürür ve Hades'in diyarına inmeye karar verir. Ölüler ülkesine giden yol kolay değildir. Önce Acheron nehrini geçmesi gerekir. Kayıkçı Heron onu bekler. Sonra Styx, Kokitos, Flekton, her nehir, her engel insanın korkularının metaforudur. Ve o korkunç köpek Kerberos üç başıyla cehennemin kapısında bekler. Ama Orpheus lirini çaldığında Kerberos küçük bir köpek yavrusu gibi yere kıvrılır. Şarkısı öyle etkilidir ki Sisifos'un taşı bir an durur, Tantalos susuzluğunu unutur, Ixion'un dönen tekeri yavaşlar ve sonunda Orpheus, Hades ve Persephone'nin önüne çıkar. Orpheus onlara yalvarmaz, sadece çalar ve söyler. Şarkısı kaybedilen aşkının en saf halidir. Hades ve Persefon bu acıya dayanamaz ve ona izin verir. Evridike geri dönebilir ama bir şartla. Sen önde yürüyeceksin, o arkandan gelecek. Sakın ola ki dönüp bakmayacaksın. Eğer bakarsan Evridike sonsuza kadar kaybolacak. Orpheus yola çıkar, yerin derinliklerinden yukarıya doğru adımlar atar. Her nefeste kalbi daha da hızlı atar. Ama işte insanın en zayıf noktalarından biri olan şüpheye yenik düşer. Ya Evridike yoksa, ya bu bir oyunsa? Ve tam gün ışığına ulaşacakken arkasını döner. Bir anlığına Evridike'yi görür ama o an Evridike sonsuza dek kaybolur. Orpheus onu ikinci kez kaybeder. İlkinde ölüm tarafından, ikincisinde kendi şüphesiyle. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Orpheus kadınları reddeder, kalbinde tek bir isim taşır: Evridike.
Bazı mitlere göre şehirdeki kadınlar onu kıskanır ve taşlayarak öldürür. Onun bedeni parçalanır. Lirisi ise nehre bırakılır. Orpheus'un hikayesi işte burada bir trajediye dönüşür. Aşkı ölüme meydan okumuştu ama şüpheye yenildi. Ve işte Orpheus'un hikayesi burada sona eriyor. Sevdiğini ölümün pençesinden çekip çıkaracak kadar cesur olan bu adam bir bakışıyla her şeyi kaybediyor. Aslında bu bizim hayatımızın da bir yansıması. Hepimiz bir noktada Orpheus oluyoruz. Birini, bir hayali, bir dönemi kaybediyoruz. Peki bu kadim hikayeden biz ne öğrenmeliyiz? Aşk güçlüdür ama her şeyin ilacı değildir. Orpheus'un sevgisi muazzamdı ama sevgi ölüm gibi bazı sınırları aşamaz. Bu sevginin eksikliğini değil, insanın kaderi kabullenmesi gerektiğinin bir göstergesidir. Kayıp sabır isteyen bir süreçtir. Orpheus'un trajedisi kısmen sabırsızlığından kaynaklanıyor. Yas dediğimiz şey hızlıca atlatılacak bir dönem değildir. Zamanın akmasına izin verirsek yavaş yavaş içsel iyileşme de gelecektir. Geçmişe bakmak yeniden yaşamak değildir. Orpheus'un en büyük hatası buydu. Arkaya bakmak. Biz de sık sık bu tuzağa düşüyoruz. Geçmişe saplanıp kalmak bugünümüzü ve geleceğimizi elimizden alır. Onurlu olan kaybı kabul etmek ve yola devam etmektir. İşte Orpheus'un hikayesi bize bunu hatırlatıyor. Geçmişe bakarak geleceği kuramazsın. Sevgi büyük bir güçtür ama bazen tek başına yeterli değildir. Onurlandır, kabul et ve kendi yolunda yürümeye devam et. Senin de hayatında yeniden arkana bakıp ve yeniden kaybettiğin bir şey oldu mu? Eğer bu hikaye sana dokunduysa yorumlarda düşüncelerini belirtmeni isterim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.